Genel Başkanımızla bugün Belediyeler Birliği'nde encümen toplantımızda aldığımız temel prensip kararını paylaşmak üzere randevumuzun ilkini gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkanım Sayın Özgür Özel ile özellikle bu kayyum uygulamalarının Türkiye'nin demokrasisi adına çok utanç verici olduğunu, milletimizi, memleketimizi gerçekten aşağıya çeken ve itibarsızlaştıran, hatta bu uygulamaların ülkemizdeki başta ekonomi olmak üzere birçok sorunun temelini oluşturduğuna dair duygularımızı dile getirdik. Buna ilave olarak da bunun çözümünün mecliste olabileceğini ve bütün siyasi partilerle de bu konuda görüşme yapacağımızı ve bu hususta Türkiye Belediyeler Birliği olarak bir önerimizin de olduğunu, bunu da kendileriyle paylaşmak istediğimizi ve bunun mutlak bir kanun çerçevesinde mecliste bir çalışmayla teminat altına alınması gerektiğini dile getirdik. Kendileri de sağ olsunlar grup başkan vekillerimizi görevlendirdi ve onlarla irtibat halinde Türkiye Belediyeler Birliği'nde yapacağımız çalışmayı kendilerine ileteceğiz ve mecliste sürecin takipçisi olacaklarını ilettiler. Ben de diğer siyasi partilerin genel başkanlarına olan gezime devam edeceğim. Bütün aynı duyguları kendileriyle paylaşıyor olacağım.
Efendim, görüşme talebinize ilişkin MHP lideri Bahçeli'den az önce bir açıklama geldi. Randevu talebinize ilişkin. İmamoğlu'nun siyasetini tasvip etmiyorum. Bu istismara MHP'yi bulaştırmak isteyebilirler. Bu nedenle dikkatli davranıyorum dedi. Neler söylersiniz efendim?
Açıkçası biz istismar diye bir kelimeyi bırakın ruhumuzdan, yakın çevremizden bile geçirmeyiz. Güven içerisinde ahlaklı, erdemli, sadece siyaset değil, kişilik olarak da hayatımızı buna adamış bir pozisyondayız. Dolayısıyla biz nezaketi iyi biliriz. Randevu talep ettiğimiz yere girip çıkmayı da iyi biliriz. Bu bizim ailemizde de, kişisel yaşamımda da, siyaset kültürümüzde de, Cumhuriyet Halk Partili olmanın kültüründe de var olan bir şeydir. Bundan asla hiç kimse endişe etmemeli. Hatta bir adım ileri gideyim edemez de. O bakımdan bu tabii kişisel fikridir ama asla bize ne yapışır ne dokunur. Onun dışında siyaset tarzımı beğenmeme kısmı da kişisel fikridir. Ama gönül isterdi ki buluşalım, konuşalım. Çünkü sonuçta Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bütün yerel yönetimleri temsil eden Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak Ki bunun içinde haksızlığa uğradığında MHP'li belediye başkanlarını da savunacak kurum olan Türkiye Belediyeler Birliği'nin herkesin hakkını teminat altına alma girişimidir bu ziyaretler. Randevumuzu uygun bulmamış olabilir ama ben randevu talebimizi buradan yineliyorum. Üzerinde dursun yük olarak kendileri düşünmeye devam eder inşallah diye temennide bulunayım.
Efendim şöyle bir ifadesi oldu. CHP içerisinde adam mı arayacağız Cumhurbaşkanlığı için? En doğru aday Tayyip Erdoğan'dır dedi. Türkiye'nin ileri görüşlüsü, Türkiye sevdalısı gibi ifadeler kullandı. Sizin bu ziyaretleriniz, partileri de ziyaret edecek oluşunuz aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı adaylığınıza dönük bir zemin yoklama olarak da yorumlanıyor. Siz Bahçeli'nin tek aday olarak Erdoğan'ı işaret etmesi ve DEM Parti ile kurulan mevcut durumu, kayyum siyasetinde böyle açıklamasını nasıl yorumluyorsunuz? Türkiye'de nasıl bir süreç yaşıyoruz?
Tabii Sayın Bahçeli sonuçta iktidar ortağı, ittifakın bir parçası. Bu bakış açısı normaldir. Ama Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayını millet belirler. Seçkinler belirlemez. Milletin adayı aday olur. Milletin adayı da seçilir. O bakımdan bunun kişisel bir tarifi de yoktur. Genel bir tariftir bu. Bugün amacımızın da rotası bellidir. Benim şahsi olarak da yola çıkışımın bir adaylık temelli değil, ideal temeli olduğunu, ülkenin müreffeh geleceği temeli olduğunu ve bu konuda zaten bireysel mücadelemi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da veriyorum. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak da veriyorum. Vatandaş Ekrem olarak da veriyorum. Cumhuriyet Halk Partili Ekrem olarak da veriyorum. Ama dediğim gibi önünde böyle takıntılı bir makam süreci değil, tam aksine güçlü bir Türkiye, memleketin her insanını mutlu, özgür, kendini güvende hissettiği bir Türkiye mücadelesidir. Bunu tekrar ediyorum ki bunu söyleyenler süreci daha iyi kavrasın diye. Teşekkür ederim.